Abi eğimini düzelttin mi?
Derecesiz giriyorum oğlum.
Bir şey diyeyim, sende Epic hesabın mı var?
Ya işte derecesiz
Hı?
Epic hesabımı mı vereceksin?
GTA 5'te Epic hesabı var.
Kanka telefon elime geçmiyor ki çocuğa hesap veremiştin. Kod çocukların telefonuna gidiyor.
Yani 2 dakika verin de. Ne olacak?
Lan oğlum 3 yaşındaki çocuğun elinden telefon nasıl alınır sen söyle.
Gece al. Ali kanka salsana botu.
Tamam.
2-3 dakika babasına söyle ya da annesine söyle.
Bir şey diyeyim, dün atılan bağış haberiniz var mı anne?
Versin geri vereceğim ben.
Atılan bağıştan.
Kaç lira attılar?
360 TL attılar. Pardon 350 TL bana.
Kime lan?
O barda olmadı mı hala cidden?
Harbi.
Bar doldu.
Oğlum
Artı o para da kaldı.
kanka bize de bir yardım et ya.
Uy,
Şu an kaç liram var?
Kitle konusunda.
Şu an kaç liram var abi?
Kanka klavye parası verdiler.
Kitle konusunda bir yardım et ya.
Şimdiki hayalimiz de artık koltuk. O barık o.
Oğlum işlemci upgrade yapsana kendine.
He lan iki tane bar yapacağım artık. Bir tane bar aşağı, bir tane bar yukarı.
Can abi webcam almayacağım oğlum, sen koltuğu boş ver, webcam al.
İşlemci
Web
işlemci olarak Ryzen 7 3700 arasında ayarlatsana.
ben iki Ryzen 5
Ryzen 7 işte diyorum sana.
Mehmet abi Ryzen 5 ile Ryzen 3 arasında çok fark var mı aşırı fazla?
var.
Ya bunlar nesil oğlum nesil. Intel gibi düşün.
Ne diyecektim ben size? Sizce webcam mı alayım, koltuk mu alayım?
Webcam. Şimdi webcam
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? İşin gerçeğini söylemek gerekirse koltuk daha mantıklı.
Değil mi? Webcam bu sefer webcam açacağım
yok abi.
Belki sana saçma.
arasını.
Koltuk. Koltuk.
170 liraya gidersin webcam alırsın oğlum Logitech'in bulursun yani anlayabilirsin.
Aga Logitech çok önemli. Bana 50 dolar istiyor adam oğlum Logitech işlemi.
Ya ben sana diyorum.
Hadi gel bak Scar var burada.
Bence koltuk alman daha mantıklı.
Değil mi?
Ben bekle. Ben M24 buldum.
Bana host atma şansın olur mu
Sen mi buldun?
Çünkü
kanka arada yayındayken?
Maybe I'll hit up some of the others.
efendim?
Bana host atma şansın olur mu?
Ghost mu?
Mehmet abi bugün halledebilir
Host.
Olur.
misin?
Dur ya yayına denk geldiğimizde yapalım onu tamam mı?
Adam atladı.
Bir gün şey yapalım.
Ali bir adam atladı.
İstersen ben senin yayının kendi yayınını paylaşayım. Sen de benim yayında kendi yayınını paylaş. Kaç takipçin var senin?
Senin kardeşini vurdum X. <laughs> Sen ne olsun? X'e onu vurdum. <laughs> Mehmet abi o işi bugün halleder misin?
Oğlum Amna'yı biliyor musunuz Amna'yı?
Anla derken, anla derken
Amna var ya Amna. O da benim yayına geldi.
PUBG'deki anla mı?
Yok. Herhalde. He he o.
Anla Deniz'i diyor.
He he.
Anla Deniz.
Benim yayına geldi.
Oğlum derecesizde benim eğimim düzeldi gibi ha.
Mehmet abi düzeltiyor ne? Bak dün sana gösterdiklerimin aynısını yaptın değil mi günde?
Bugün daha yeni girdim oğlum zaten.
Tamam işte bu eller sonra o dediklerim birazcık daha yap, tamam mı?
Tamam.
Ne yaptırıyor?
Eğim. Poligonda eğim çalıştırıyorum. Şey sensini düşürttürdüm.
0.81 yaptım.
Abi yeter o sana. Can abi 0.81 yeter değil mi ona? Can.
Yeter yeter.
Ama ondan sonra 0.6'ya alışması lazım.
Ben yeni klavye alacağım bu arada. Yeni klavye aldığım zaman 8 saatlik video çekeceğim de. 8 saatlik videoyu benim telefon kaldırır mı sizce?
Kaldırmaz. 8 saat video,
Mi 8 Mi 8 Lite
Telefonum yok.
8 saatlik
telefonun markası.
Kanka öyle yapacağına şey yapsana.
video en az Can abi. 8 saatlik video 32 GB eşit Can abi.
Game no no muydu neydi? Ya da Express
Kanka yok, kanka elimi çekeceğim, elimi.
Ha.
Aynen, elimi çekmem lazım. 8 saat boyunca yapılan, sonra video hızlandırılacak.
Gerek yok bence.
Handcam mi yapacağım?
Aynen.
Handcam yapmak zor değil mi? Ben de handcam yapacağım ya. Bana da
Bende şeyler var, malzemeler var hepsi.
nasıl, nereden aldın? Ben de alacağım.
Kanka kaç takipçim var şu an?
90 liraya 90 liraya kendime şey aldım. Yok pardon, 160 TL.
Tripod,
160 160 90 lira lan, 90 indirim fiyatıydı.
Lawan?
tripod mu aldın?
Evet, tripod aldım. Sonra bir tane küçük tripod aldım.
Lawan, you there?
Bir tane de orta boy tripod aldım.
Lawan?
Ben bir tane tripod alacağım.
I guess I'll look around.
Bir tanesi yukarıdan bakıyor bir tanesi.
Büyük boy.
Bir tanesi yandan, bir tanesi de normal uzatılmış.
Aa, Ankara.
Hey, looking for Lawan.
Ali M24'ü versene bana.
You know where I can find her?
Onun Lan ne yapıyor bu?
She was just here.
Boo.
Ali M24'ü bana versene.
Still didn't break your neck? Good.
Al.
Adam ya.
This him?
Al M4 mermisi bile verdim sana.
The Gajo you were talking about?
Al hadi. M24 mermisi nerede?
That you are. I've heard a lot
Tamam o botta var
Ha,
about you.
eyvallah.
mermisi mi vereyim?
Tamam botta var, botta var.
Ya var ya bunlar harbi gerizekalı.
Huh. Haven't heard a thing about you at all.
Mal. Zaten sıkmasan zaman yok.
Do we have to see Frank?
Alamayacağım.
Tukandano Raki Resa Aja Obchindwe Chibiasa.
Ne diye öldürüyorsun ki beni?
Aa, adam var.
Back off, jackass.
Uygar abi de aynı abone oldu. 4 aylık abone.
Helal.
What are you talking about?
Kim?
Uygar abi.
Biliyor musun?
That Levant
Uygar abi
Ya
friends are my friends.
4 aydır abone. 4 aylık değil, 4 aydır.
Daniel says that to get the power
Tamam işte onu şey yapacağım.
dürbün yok.
flowing, we have to reactivate the other substations.
Onu artık ben emoji falan koymam lazım. Emojileri tekrar düzeltmem lazım.
Aynen emojileri de zaten hiç emoji yok.
Onları düzelteceğim.
Emoji yok.
Ama şeyler güzel olmuş değil mi? Takip müzikleri, abone müzikleri falan güzel olmuş.
Selamun aleyküm mesela. Onu değiştir abi.
Onu değiştireceğim. Onun yerine başka bir şey atacağım.
The power plant's on, but the cables couldn't take it. 15 years took a toll.
Şeyi koysan Can abi.
Atrophy musculare means truite.
Ondan sonra bir gün ayarlayacağım. Bir gün full onlarla uğraşacağım.
Untrained muscles wither.
Bir de Discord sunucusundaki kuralları ve şablonu değiştirsek olur mu?
Come on, Frank's room is over there. Let's figure out why Waltz turned it on in the
Bu
Aynen.
first place.
çok saçma oldu.
Onları da değiştireceğiz.
Good talk, Gajo.
Bu şablonu ben Ramazan abiyle yaparız biz o işi.
Better watch your back. Need a kick in the ass.
Ramazan söylüyorum, server'a bir şey yapsın ya.
Server'a
Discord server'ına bir şeyler düzeltsin. Kuralları en baştan düzeltsin.
server paneli yapayım mı?
Get
Can abi server paneli yapayım mı? Şey kaç kişi olduğu falan, şey aktif üyeler.
Are we going?
one thing about Frank.
Aynen aynen, o da olur, onu da yaparız ama şimdi değil.
Onları gözükmesini biz attık.
Do you see these people?
Onları en başı sıfırdan başlarız, sıfırdan.
Anywhere else, they'd be savages at each other's throats, but not here.
Sıfırdan bir şablon bulayım o zaman.
Sıfırdan bütün kuralları en
Ramazan'la biz pazartesi günleri
Here,
baştan yapacağız.
bakarız.
Kuralları falan yaparız.
they stay calm, cool, and collected 'cause of Frank.
Kurallar mesela dur Can abi en üst yetki kurucu ve kaptan yetkisinde olanları sesten atmak
They respect him because he was a night runner. Everyone here owes him something,
Nerede?
yasak diye.
Aynen, onları düzeltiriz.
including me.
Moderatörleri falan rollerini falan düzeltmemiz lazım.
If it wasn't for Frank, I wouldn't be here.
Şimdi onları hepsini halledeceğiz.
And where would you be?
Can abi bak
8
In a dark
beni odadan
yaşındayım
zone as a biter?
atanları Can abi bak beni sesten atanları ban vereceğim.
Or in some den, high and about to get higher?
Bana ne artık.
Frank will help us. You can rely on him too. Trust me.
Özellikle Agoni ve Muhammed abiye.
Ready?
Agoni yok.
Ve Murat abi.
Bir ay boyunca Agoni yok.
Neden? Ne oldu? Geberdi mi şerefsiz?
Gitti bir aylığına.
Şerefsiz geberdi mi en son?
Frank!
They slaughtered us.
Gördüm adamı.
One by one, like fucking rabbits.
Adam aşağı inmeye korktu ya.
Frank?
Ali 3 mermi attım kanka.
Frank, it's me.
Üçünü de tutturamadım.
Wake up!
You?
Aa, Can.
Sonuncu tutturdum.
What the fuck you doing here?
Can'dı değil mi ismi kanka?
Evet.
Interrupting my conversation with...
Can, benim yayınıma bakma şansın var mı?
Ravik's been dead for years, Frank.
Yok.
Pull yourself together. We got a visitor.
Sana mı diyorum oğlum?
Hey, who's that?
Oğlum benim yayınıma bakmıyor.
Queen of fucking England?
Seninkine nasıl baksın adam?
I gotta act all dainty now.
Sen kimsin oğlum?
This is Aiden. He has a GRE access key.
Can abinin öz kardeşi.
Waltz used it to turn on the electricity in town.
Allah.
Working GRE key?
Hayırdır?
<laughs> You're full of shit.
Show it to him.
Adam oğlum bak bir haftalığına gittim adam özlemiş beni hemen.
Where'd you get it?
Yemin ederim.
From one of Waltz's men.
Ben de özlüyorum oğlum seni.
Böyle bir.
Ben seni bir gün o bir sensiz kalıyorum, seni özlüyorum.
So you one of Waltz's men too?
Hey, easy, Frank. Aiden is on our side.
Ya yalanınız.
We think this contains data proving what they did to us in the hospital.
Lan oğlum niye yalan söyleyeyim? Ben cidden seni kardeşim gibi görüyorum ama işte bazı piçlik huylarım var.
So you still believe you'll find out why Waltz fucked up your childhood?
Çok hiç söz dinlemiyorsun.
Okay, I'll tell you.
Kanka ben iyi dur bir dakika şuradan alayım seni.
Ready?
Hadi gel.
Yeah, because he's a fucking
Tamam.
Bak kısa yol kullanmak önemlidir kardeşim.
psycho. He's fucked in the head. That's your holy grail and Ark of the Covenant all in one, Lawan.
Ali kısa yol her zaman önemlidir. Bunu biliyorsun değil mi?
Ya benim 556 mermim yok şu an.
Happy? Aiden, right?
Ali adam var kanka ileride bak gördün. Sol evlerde duruyorum kanka.
You and Lawan can get the fuck
Gördüm.
Sol evlerde durup adamları vuracağız ikimiz de.
out of my face now. I got more important things in my mind.
Şu an vuramam. Şu an hazırlanıyorum.
<sighs> What if what?
Ali. Ali mecbur durmak zorundayız. AVM'si var lan.
We're not finished here, Frank.
Bir dakika.
This contains info on someone I'm looking for, too.
Arkadaşı var, arkadaşı var tepede.
Gördüm tepede.
I need to know how to read it.
It's a fucking key, not a diary.
Vurdum arka.
You can use it to open doors, start the electricity,
Helal. Benim
Arkayı da baydım.
but it's useless on its own.
556 mermimi istiyorum.
You need some place to stick it.
Ses var.
And before I tell you where you can stick it, get out.
Abi sen nereye açıyorsun o perdeyi ya?
You're giving me a fucking headache.
Kili çaldım mı yoksa?
Ravik, you fucking bastard.
AVM var.
Why did you come back for this mission?
Ali Allah'ıma AVM var.
Adam vuruyor, adam vuruyor arkadan.
Everything went wrong so...
AVM'yi alayım kanka özür dilerim ama AVM'yi ben aldım.
Tamam ben zaten istemiyorum ya.
Bir dakika bana 4x hassasiyetini bayağı bir düşürmem lazım.
Lawan, it seems we're done here. Come on, let's go.
Bir dakika sensitivity.
Waltz turned the power on with this key for the first time in years,
Adam var arkada.
Bir dakika bekle, ben hemen sensitivity ayarlamam
and I doubt he did that out of the
Pusuyor şu an.
lazım.
kindness of his heart.
Şey gördüm.
And you don't give a fuck?
Adam pusuyor, çok pusucu arkadaş.
Frank, get your shit together.
Kanka bir beni muteleyin ya.
You were a legend.
Adamın sesini alamıyorum.
Fucking commander of the Night Runners. Do you even remember that?
Kanka kendini mutlu etsen Mehmet abi, şu an biz maçtayız da çok sorry.
That Frank is dead, Lawan. He died with the others at the TV station.
Ay nasıl?
Oğlum 2 dakika muteleyin lan.
Why the fuck would Waltz turn on the power?
Olmuyor işte Mehmet abi, şu an biz maçtayız.
Don't ask me. I don't have a clue.
Cihan abi yapar.
But if you're looking for the GRE database, you need to find a
Arkadan vuruyor, arkadan vuruyor.
Ali ben vallahi kaçıyorum.
terminal to access it. But the thing is, I have no idea where one could be.
Ben kaçtım Ali.
Ben de kaçtım.
And those who knew
Eve
Kutuyu gördüm bu arada.
are probably long dead.
kaçalım. Abi orada da adam var.
But
Oğlum jiroskopum çok oynuyor Ali.
Gördüm adamı.
Ben bu jiroskopu biraz düzelteceğim.
the good news is we'll probably be dead ourselves soon enough.
Sensitivity.
Buradan. Ay ya abi tam adam vuruyorum, adam vurdu ya.
Cheers. Now, get the fuck out
Öldün mü Ali?
Abi vuracağım adamı adam vurdu.
of my quarters.
Hayır hayır. Vuracağım adamı tam vurdum, adam vurdu.
Fucking drunkard.
Çok güzel. Adamlar beni gördü herhalde. Bir dakika, nerede adam?
Göremiyorum adamları da. Oğlum benim acil sensitivity.
Şurada adam var bak şurada.
Benim şu hassasiyet değişti.
You hear that?
Mehmet abi ben suyun sesini kapatıyorum bekle.
Fuck. Something's happening.
Ya anne.
Will you check? I'm right behind you.
Bekle çünkü sesim gidiyor.
It's not possible!
Neyse.
For God's sake! I've seen them!
We need help! We're the peacekeepers, for Christ's sake!
Nereye gidiyor?
To all units, renegades are in the central loop.
7 7 1. 7.
Anasını aman.
I repeat, renegades are in the center.
Ya
They're surrounding the fisheye.
El çaldım kanka, bot geldi.
Can anyone hear me? Over.
Ama vuramadım. Bir tane bile vuramadım Ali.
AVM atsana.
Atamıyorum şu an. Sensim çok yüksek. AVM'ye ayarladığın olarak görünüyor ama AVM'ye gram ayarlı. Aha öldüm. Aha sensitivity gibi.
Nerede?
Hop. Arka geldi, arka arka. Binlik maç gitti var ya. Tutma beni.
Adam gelince vuracağım.
Şimdi bunun açılmaya götürelim ha. Söyleyeyim.
Upper floor, by the stage.
Eve gel, eve gel.
Bak bunu vurduktan sonra acil sensi değiştireceğiz. Geldi. Ali geldi.
Ay görmedim vallahi. Ay. Ben şuraya odaklanıyorum, sağa odaklanıyorum, soldan geldi. Ben niye ses açmamışım? Hakikaten ben ses kasmayı unutuyorum. Kulaklık bozuldu, sıkıntı etti bana da.
Uzakta M4 kullanmayacağız derken Ali öldük.
Ben son anda geçiyorum.
Bir tane yedi. Ali.
Göreceğim de göremiyorum.
Sakin olun beyler.
Ya yedim ya.
Ben öldüm bu arada. Ben kesin öldüm.
Ben öldüm. Ben direkt öldüm.
Yemedim lan.
Seni görmüyor adam.
Kaçarsan
Seni görmüyor adam.
göremez.
Ben öldüm. Alan öldüm ben. Direkt alanı öldüm ben.
Bir deneyeyim dedim. Aha vurdu vallahi.
Ben öldüm direkt.
Ali bir şey diyeceğim. Alan kapanırsa sen gelebilirsin yanımıza.
Ben gelemem ya. Çok kötü oldu.
Aa gördüm bile adamı.
Dur ben de gördüm.
They put a cannon on a nearby building.
Ben de etrafı kontrol ediyorum sen şey yaparken.
To the east. Take it down. Aiden, one more
Nasıl?
Helal.
hit'll destroy the fisheye.
O ölmedi mi? Yaşatamadı mı?
Yemedi.
Ben de etrafa bakıyorum.
Son adamı da birileri vuruyor. Böyle bir 8x'im olacak.
Sen niye öyle 11 leş aldın?
Nasıl yemiyor? Ben bu sensi bir daha değiştireceğim. Evet, 397 düşmüş.
Çok sens değiştirsen de çok sıkıntı oluyor. Ben bir kez değiştirdim. Eski şeyim kayboldu.
Kanka bak adam yemiyor. Mermiyi yemiyor direkt.
Awesome. Awesome.
Sisim yok mu? Hiç sis de toplayamamışım. Bombayı sallasam gider mi ama? Bak.
Awesome. Ona alan verebilir. Sıkıntı olan o.
Yemiyor, çıldıracağım.
O
Aiden, more renegades on the lower level.
Yemin ederim. Bak Ali.
atsana siz ya da bir şey yap. Ya da onu bekle.
Kanka AVM'de benim sensim değişmemiş.
Kaydetmiyor mu unuttun?
Ha şimdi düzeldi.
Kendini çok şey yapma gösterip. Ama helal.
Oh be. Vallahi yemin ederim adamı gram görmüyorum. Bak küçük minnacık kafayı gördüm. Neyse ilk elden win 12 kill. Oh. Kaldırdık vallahi. Ali sen nasıl kanka?
İyi.
Yiyeceğim mi Rüzgar? Yemeyeceğim. O zaman dolaba taşıyalım, tamam mı? Yok, ben yemeyeceğim. 80 çıktı.
Ben altın 4 mü oluyor mu yok?
Ben altın 4'üm şu an zaten. Tamam, gold'dan başlıyoruz işte, çıkacağız böyle. Can abi şimdi dalga geçecek benimle. Hani sen büyüdün de gold mu? Can abi.
Sen ne diyorsun ben? Sen ne diyorsun ben taç oldum. Ben...
Sen ne diyorsun, ben Asos'tası oldum. Ya da Asos pardon. Yani eski açtığım hesapta. İlk değil, ikinci oğlum. Bu üçüncü hesabım.
Bu üçüncü mü oldu?
Evet. Ban yedi. Aha kutu açıyorum. Ali ne çıkar?
Ben de açıyorum. Aa, bir dakika. Ne oldu?
Bana bir halt vermeyecek var ya.
Güvenlik merkezi. Güvenlik merkezine gitmişim. Ben de diyorum ne oldu?
Ali bak şimdi kutu açıyorum. Hiçbir şey çıkmayacak. Emin.
Ben de klasik sandıktan açıyorum. O iki tane açtım.
Aa lan çok güzel bir şey çıktı. Ay çok çok saçma ama çok güzel bir şey çıktı bak.
Bir dakika ben de kutu açıyorum şu an. Klasik sandık.
Çok saçma ama çok güzel bir şey.
Bu ne lan?
Sandıkta yapılası.
Beyler ben yayını kapatıyorum.
Can abi şimdi. Heh. Neden?
Bilmiyorum bir şey, sevgilimle biraz konuşacağım.
Ya Can abi senin sevgilin falan yok, yapma.
Akşama müsait olursam gelirim.
Akşam diyorsun da Can abi gece oldu saat 11.
Ya ne bileyim işte, sonra konuşuruz.
Gece geleceğim ben. Can abi sen yalan söylüyorsun.
Haydi.
Sevgilim mevgilim niye çıkıyorsun? Söyle bir. Kenan abiye mi vereceksin?
Kur'an nimet çarpsın.
Kenan abiye mi vereceksin?
Lan yok. Abi evde bile değil.
Ne yapacaksın sen sevgilini?
Anlattım ya oğlum.
Anlatmadım bir şey demedim sen bana.
Sevgilime vereceğim. 13 amına koyayım. <laughs> Sevgilime vereceğim de.